Ankara'da oturdum bir kara taşa. Daha söz söylenmemişti. Daha insansızdı meydanlar. Meydanlar daha gün görmemişti. Halkım dedi son soluğu gövdesiz bir başın. Halkım. Şimdi ben bir devin ölüsü gibi uzanmış dağların mor çiçekler açmış günahıyım. Halkım ey, halkım. Şimdi ben sam yerinin biçtiği gök ekinler hasadıyım. Görmeyenler görsün, duysun duymayanlar. Şimdi bu meydan, bu meydanlar giyotinden düşmüş bir başın çığlığıdır. Şimdi yitik bir sesim var o kanın yuttuğu, çiçeklerin kokladığı, bedensiz bir soluğum var. Görse kapatır yüzünü ay. Dağların en karanlık ardını arar yıldızlar. O dağlar ki halkım ölmüş bir devin mor sessizliğidir. Açsam yaramı kızıla boyanır bir ülke. Ben böyle yaşam için öldükçe nasıl dirilir ölüm için yaşayanlar halkım, nasıl dirilir? Üşümeye ellerim yok şimdi, emanet vermeye sesim yok. Bu meydan, bu meydanlar apaçık mezarıdır kapkaranlık bir vahşetin. Bu suçu gizleyemez tanrıların gazabı, borsaların iştahı yutamaz bu kanı. Emanet verdiğimiz bu canı hiçbir kılıf kirletemez. Sen ki üryan geldiğimiz kapalı bir kapısın. Her bir zerremizi mermi diye sürdük namluya. Ölüm tüketemez bizi. İsterse kırılsın kanadı kavuşmanın. Parça parça olmuş insan eti seyirtiyor kumların üzerinde. Kızgın lavlardan almış rengini, paramparça olmuş bedenlerin, gözlerine çizmiş kederini. Bir çocuk gömülmüş annesinin göğsüne. Ağzı kilitlenmiş korkuların çığlığı gözleri. Dik dur ol diyor annesi, dik dur. Ağlarsan kuzgunlara yem olur acımız.
İki eli iki yakamızda kalır, üzülür babamız. Ağlarsan kuzgunlar konar bir gülün dalına oğul. Dökülür yapraklarımız, dik dur oğul. Kör pınarlar gibi kurut gözlerini bugün. Dimdik görsün bizi düşmanlarımız. Derin kederlerle bir eyle gözlerinin bıçağını. Sönmüş ocakların şivanıyla bir eyle. Ağlayacak gün değil bugün. Daha sonra oğul, daha sonra birlikte ağlarız. Gömülmüş annesinin göğsüne bir çocuk. Sönmüş ocakların külüyle yüklü. Bulutlar gibi bağlamış gözlerini, bakmadan görüyor, duymadan dinliyor babasının öyküsünü. Köknar ağacının kökleri gibi sarmış kollarını annesi. Ve bir devin yarasından akan acıyla boyamış yüzünü. Orta yerinden biçilmiş bir bedenin eti ve kemiğidir. Ölüm martıların kıyıya vurduğu. Kederlerin ummanıdır bir babanın yüzü de. En büyük gemilerin çığlığıdır. En deniz okyanusların yuttuğu ne yalnızca bir babadır o, ne de yalnızca bir eş. Yüzünde acıların ova kurduğu, yılları dolanır onun devrimci olgunluğu. Köknar ağacının kökleri gibi sarıldığı karısı, sevgilim dedi, beni bırak. Ellerini tutmak istiyor, ölmek üzere. Bak, on yedi yaşında bir kız çocuğu. Köknar ağacının kökleri gevşedi. Durdu tiktakları saatin. Düştü kollarından kuğu kuşu. Yumdu gözlerini. Ellerini kutsal bir emanet gibi tuttu kız çocuğu. Neye yarar şimdi ağlamak, gülmek? En beter katliamın parça parça böldüğü, beş yaşındaki bir çocuğun babasını yitirmiş yumruğu. Ne sarılmaya kol kalmış, ne bakmaya göz. Devrilmiş bir çınarın kızıl yaprakları gibi titriyor. Bedeninden kopmuş etlerin son soluğu.
Ölümün insansız bıraktığı sen, kimliksiz mezarların çocuğu, hangi parçana sarılacak? Göğüslerine yumruklamaya göğsü kalmamış. Burası derisine ot doldurulmuş, yalancı renklerin bile kaybolduğu vitrini değildir göstermelik acıların. Çıkarıp bağışlasam organlarımı, yoksulluktur, yetişemem imdadına kardeş. Gözleri yok yummaya, susmaya sesi yok. Bu acıyı yıkamaya ummanlar yetmez. Saramaz bu yarayı ağlamak. Bir mezar kazın bağrımın düzüne. Taşlarında uzun havalar okundu. Minare kılıfları değildir oy. Üzerinde bir annenin saçlarını yoldu. Kesildi rüzgar, durdu titremesi yaprakların, karardı hava. Alıp başını bir alev topu gibi battı güneş. Tutuştu etekleri bulutların, topladı ellerini koynuna gece. Havaya sıçramış kan damlaları gibi dondu kıpırtıları yıldızların. Dağıldı dört bir yana çığlıkları don vurmuş karanfillerin. Nasıl boşanacaktı morfinli uykulardan yürek yarasına? Sabaha kadar metal lavlar gibi dolan evlat acıları. Açma musluklarını oğul, indir demir perdelerini gözlerinin. Şimdi ağlamak intihar etmektir. Yüreği kızgın demirle dağlanmış, nöbetinde sıtmalı akşamların. Ölenler öldüler, ölenler saçlarını demir tarakla yolan bir halkın bağrına gömüldüler. Maraş'tı acının bir adı, öbür adı Sivas. Alevlerinde Roboski'nin yandığı Ankara'ydı misket yağmurunun zeytin dallarını kırdığı.
Daha kuşlar uykusundan uyanmamıştı. Dallarda rüzgarın rengarenk ırgaladığı halaya durmamıştı daha yapraklar. Bir şivan düştü ocağına memleketin. Simsiyah kapladı dağların başını. Hüznün donuna girmiş bulutlar, artık kuşsuz yuvalara yılanlar çöreklenir. Yüksekten uçar üveyikler. Artık annesiz babasız titrer uykusunu yitirmiş çocuklar. Daha ceylanlar suya inmemişti. Saatin tiktakları durmamıştı daha. Daha alanlar muradına ermemişti. Memleket insanı davul zurna, halaylarda al mendiller daha titrememişti. Yerden biter gökten iner gibi birdenbire dört diyarın hasreti daha ellere vermemişti. Sanki yerin yedi katında gök gürledi. Kapandı pencere perdeleri. Nar gibi yarıldı orta yerinden bedenler. Saçıldı ortalığa kıpkırmızı taneleri. Sanki yerin yedi katında gök gürledi. Kapandı pencere perdeleri. Nar gibi yarıldı orta yerinden bedenler. Saçıldı ortalığa kıpkırmızı taneleri.